Hadi. Aa! Nesi var bu arabanın? Ah. Hey. Hey. Arabam bozuldu. Hadi çalış. Ah. Hay aksi. Ne yapacağım şimdi? Arabamla yolda kaldım. Ay, neresinde ne var acaba? Pardon. Neden çalışmıyorsun acaba? Hiç de anlamam ki. Ah, en iyisi bir tamirci bulmak. Hemen internetten en yakında nerede tamirci var bulmalıyım. Doktor Serdar, arabaların doktoru. Böyle birisi çıktı karşıma ve en yakında da o var şu anda. Yapacak bir şey yok, çağıralım.
Alo.
Ee, tamirci Serdar?
Hayır, araba doktoru Serdar.
Ee, tamam, ee, şey arabamla yolda kaldık. Yardım eder misiniz?
Tabii ki de. Neredesiniz?
Hemen tarif ediyorum.
İşte adres burası. Araba da burada.
Hah, tamirci Serdar?
Hayır, Doktor Serdar. Araba doktoruyum.
Çok özür dilerim. Ee, Doktor Serdar, bir anda yolda kaldım ve ne olduğunu da anlamadım. O yüzden sizi aradım. Bir bakar mısınız?
Tabii ki de bakarım.
Hı hı.
İlk önce arabayı dinleyeceğim. Marşa basar mısınız acaba?
E, tamam, basayım.
Hmm.
Ne oldu?
Bir de arabanın hararetine bakalım. Güzel. Araban hararet yapmamış.
E, evet, arabadan herhangi bir duman falan çıkmadı. Çok da ısınmadı. Neden durmuş olabilir?
Şimdi başka bir şeye bakacağım.
Tamam.
Hmm, bakalım. Hmm, benzininiz bitmiş.
Benzinim mi bitmiş?
Hmm, ama merak etmeyin, ben benzin takviyesi yapabilirim.
Aa, öyle mi?
Hazır. İşte akıyor. Arabanızı bir daha çalıştırabilir misiniz?
Tabii, hemen çalıştırayım. Aa, çalışıyor. Çok teşekkür ederim.
Bu bitene kadar bekleyeceğiz. Ve bu arada bir tane daha sorun görüyorum.
Nedir?
Dikiz aynanız sabit değil. Bantlamalıyım.
Öyle mi?
Evet, eskisinden daha sağlam oldu. Şimdi de serumun yani benzinin arabama dolmasını beklemeliyim. Çok teşekkür ederim Doktor Serdar.
Rica ederim, ben söylemiştim. Ben bir araba doktoruyum. Bye bye.